İttifak ettiğimiz Kur'an aynı iken ittifak edebildiğimiz sahih hadis aynı değil. Neden?
İttifak edilmiş bir hadis beklemek hadisin ontolojisi, epistemolojisi açısından zaten mümkün değil.
Muta nikahında peygamberin bir dönemde olsa izin verdiğine katılıyor musun abi?
Bu hadis bence cariyeliği bitirmekle ilgili bir hadis. Desem sana şaşırır mısın?
Ama peygamber diyor ki yok yok onlar savaş esiri. Hani istediğinizi yapın. Yeter ki azil yapmayın diyor.
Cariyelerin tarihi rivayette efendileriyle cinsel ilişkiye girmeyi istedikleri zaten konuşulmuş. Neden?
Özgür olabilmesi için illa tecavüze mi uğraması gerekiyor haşa?
Abi tecavüz niye şimdi bak teşviş ediyorsun şu an bak.
İşte rızasız ilişki bu oluyor ama.
Bu hoş değil.
Tamam o zaman şey Kur'an'la bunun eşdeğer güvenilirlikte olduğunu söyleyebilir misin abi?
Bunu zaten kimse söylemiyor ki.
Sahihlerin hepsi belli mi?
Şiilere göre zaten 16 tane sahabe Müslümandır.
<laughs>
Yani gerisi sahabelerin hepsi dinden dönmüştür.